Lan git buradan git.
Yarım saattir dövüyorum adamı, anasını satayım, canı çıktı adamın, ölmüyor.
Gidin oğlum buradan gidin. Beni çıkarttırmayın. Beyler salın adamları, ölmüyorlar. Beyler salın şunları.
Ben öldüreceğim
Gömün lan sizi burada.
Lan!
Lan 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 öldürdü beni.
Öldürdü.
Taha, Taha'yı bir arayayım dur. Ya ne diyorsun, duyulmuyor. Camı nasıl açayım? Kilitli benim camım.
Oğlum bu offroad.
Oğlum araba full değil, bir dur bir sakin ol.
Lan istediği kadar full olmasın, çıkması lazım Ahmet.
Lan!
Mo bilgisayarı Monster değil getirebilir miyim diyeceğim.
Tamam, sıfır sekiz yüz elli.
Tamam kalmadı.
Oğlum Emre hikaye
iki yüz elli beş on bir on bir.
Gene aynı şey oldu. Herhalde.
Kral başlamadan önce biz bir bilgi alsak olur mu? Saatler hakkında falan diyecektim ama.
Haydi.
Nasıl bir bilgi? Nasıl bir bilgi?
Kaç saat sınır mesela?
E, kaç saat sınır?
Aynen, sınır kaç saat?
Ha, pardon saati.
Aynen.
Sizin kaç saat kaç?
Bakayım. Ee, kırk bir.
Başka?
iki yüz otuz saatli arkadaş var. seksen var, bir de yüz elli civarı var.
Tamam.
Hani şey, kefil şeyi var.
Ee,
Oğlum susun.
Sambo oynamıyor muydun?
Millete serverını çökertirim. Millete yetki satıyorum diye kandırıp elli lirasını alırım.
Of of, sen işi büyütmüşsün.
Böyle kaymak gibi amımıza gelecek.
Kaymak gibi kanka.
Lan adamı ölmeyeceğim ki, mal farm yapacak sadece, yapacak.
Evet, evet. Aha altı bak. Beni altı fon almaya zorluyorsun Samet.
Şimdi dene bakayım.
Anasını amına atlamak istiyorum.
Ben bir anda beyler bunu alıyorum. Kuşlarsanız güzel olur.
Oğlum bu adam manasız kesti beni.
Düz vuruş attım. Midden aldım. Çaktırmadan alıyorum işte.
Artık korkudan altıma sıçarak farm alacağım herhalde ya.
Diana top tarafında. Diana burada. İnşallah o Diana'dır ya.
Ben şu an gelsem bile korkuyorum Frollo'nu öldürmemizi.
Helal oğlum bak. Diana
Çıktın çıktın. <laughs> Diana kasarım.
Ah.
Of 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 of. of.
Mehmet dedim ben sana. Aha.
Aha.
Geliyorum. Flash yok, flash yok, flash yok. Ace yok, ace yok.
Ana sikildi onun. Ana sikildi sen daha.
Ah be.
Helal oğlum.
Şu yaradı botu açalım tayfa.
Açalım.
Aa, motor oldum ya.
Sanki iki
Kanka bakayım tapa. Of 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 of. otuz bir yapmış <laughs> Samet kardeşim. Burada da mı be oğlum Samet?
Ulan sen boş boş konuşuyorsun da. Sen yapsan ağlarsın ya.
Burada da mı? Kanka ben yapsam ağlarım.
Ölmedim.
Neyse gitme
Ama buradaki kilit nokta bak.
Ya bir sus be amına koyayım ya. Öl ölmedim mi?
Ölmedim. Kim tanklıyor lan? Biri tanklıyor. Samet tank.
Takıl, takılsın tanklıyor.
Samet öldün ha.
Samira'nın menzili Ezreal'dan az değil mi zaten?
Hı hı.
Sikersin
Samira'nın menzili bu kim kadar? Yani
bilmiyorum yani, anladım.
Al bombayı dön ya.
Tamam. Of of
Benim sesim niye gidiyor? Benim canım moralim bozuk.
Of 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 of.
Lan bir dur bir gerizekalı ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sağ dipte, sağ dipte.
Adam orada içeride oğlum.
Ya ta adam. Gerizekalı.
Salak bir herifsin sen ya.
Beyler elektrik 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 elektrik.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
on kere gol verdim beyler, şunu vurun artık.
Allah kahretsin, hayır.
Ya şansımı
Seni vurursa ben de açamam burayı Kürdo. Ben buraya giremeyeceğim ya, saldım. Bomba atayım oraya, belki adam ölür.
Piçe baksana, anasını siktim nasıl tabii.
Ölmüyor ki kanka adam.
Ananın ama aynı yerden kan kan neyin merdiven? Aynı yerden.
Oğlum ölmüyor bu adam lan.
Anlamıymış.
Ha Disney yedi biri.
Bura bura bura.
Tamam ben de.
Öldü.
Ee, geldi aşağıda.
Maverick gelmiş amına koyayım ya.
Maverick rotasyonda kan sarstım bir kere.
Maverick içeride, içeride
Kan bekle, kan bekle, kan bekle, kan bekle.
Bekle pencere.
Bak.
Ne beyt ama bak ondan önce girdim amına koyayım. Kendim vuruyorum. Bizim adam
Oğlum Ace niye beni öldürdü?
Yok hiçbir şey yok. Ta çıksın şuradan hiçbir şey olmaz.
Neredeyim amına?
Buran nereye amına koyayım? Ya diğer ha, kamera banlamayak, kamera banlamayak la.
Za.
Maestro, maestro, maestro.
Gel gel gel.
Helal Bekir da.
Ben verdim bu arada Kürşat. Şey yine Kürşat değil. Mertcan.
Maestro amına.
Amına koyayım Kürşat sen salaksın.
Ne?
Sadece gel gel deyip gelmiyor mu?
Ben geldim Maestro'ya.
Yalan söyleme ya. Bir de ben geldim
Yalan söyleme.
Ben dedim amına koyayım ben geldim siktirin gidin. Üç kişi vardı zaten Maestro'da.
Tamam, gidiyoruz. Tamam yürü kan gidiyoruz.
Yalan yalan. Biz gidelim kanka da Kürşat. Yapacak
Üç kişi vardı Kaan, alt telefondan bakabilirsin.
Maestro, maestro,
Gel gel.
Kanka oyna, oynamamız lazım ya. Yok bizim takım neredeydi oğlum ya Mertcan seni vururlarken? Ya Flores Nomad nerede oynayabilir ki zaten?
Flores mute'u kırdı. Pencereden.
Bir garaj var Kaan. Ya gel garaja gel.
Hepsi buraya bakıyor ya haber gibi şu anda. Çok güzel. Yagar garaj tarafı.
Garaj mı?
Ya, ya tam sağında da olabilir ya da pencereden
Garajda Taha'yı vurdu. Evet onu uğraşmam lazım, delikleri
on bir mermiden.
Helal.
Kandan mutfak almıyor musun? Bak temiz gibi.
Ta soluma bak o zaman benim. Bunun solu. Oraya bak. Oradan kesin gelecek.
Kesin gelecek diyor o zaman bakalım.
Aa, kilim çalındı lan. Cap Captain, Captain, go kill him, go kill him bro.
Nerede?
He's not looking you. Oğlum.
Bekleyelim.
Captain bro. Oğlum ne yapıyor bu adam ya? Captain,
Mal.
Onun beyin
are you here bro?
Kan dokunma, kan dokunma, kan dokunma.
seviyesi düşük işte.
Onun, onun haline bırak, mal.
Bro, oh my god. Vallahi.
Hayır ben arkan gelebilir dedim, mal ne alaka?
Hayır oğlum.
Hayır soldan ses duydum da döndüm oğlum.
Ee.
Mer Mertcan sen ne kimi ayırdır amına?
Ta iki tane enter'ın şimdi anana göre tövbe neyse.
Lan drone kırdım, yardım ettim ya. Ee, Legend injure'ladım. Koridorda injure, koridorda injure beyler. Benim öldüğüm yere bakın. Git oraya bırak. Git git git. Injure injure git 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 git. İleride solda git git. Öldü öldü.
Adamlar Rainbow izlemeye geliyor sadece.
Ne?
Ahmet başlarken sen Rainbow, sen onları öldür biz başlarken Ahmet.
Server bulacağım ya.
Uzun sürüyor oğlum.
La Ahmet amına koyayım ya.
<laughs>
Ne diyeyim bilmiyorum Ahmet sana ya. Ölmeden pingledim Kaan. Koridorda.
Öldü biri.
Herhalde. O koridorda iki kişi var Kaan. Aa beyler.
Adam içeri girmiş amına koyayım. Kanka bu ne? Ay orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Bak öldü öldü öldü.
Zaten. Teşekkürler.
Ananı sikeyim. Çok fena elektrik çarptı. Elektrik diyorum ya. Gök gürleme. Ananı sikeyim.
Bize
Oğlum ben
Böyle...
geldi lan o.
duydum lan.
Ses bize geldi ama.
Oğlum bize geldi lan.
Oğlum inşallah bilgisayar falan yanmaz amına korum yoksa orada.
Mert girdim boştum. Burada.
Keşke bakaydın diyorum o zaman bana koya.
Gir koyayım.
Açayım mı?
Aha, aha geçtim la. Yatarak geçiliyor buradan bence.
Tamam, ben geçebilir miyim?
Sıkıntı olursa haberin olsun. Sen geçemezsin herhalde. Senin göt sığmayabilir ya.
Ha orada bir şey yok. Ne, ne, neydi bu amına koyayım?
Belki atlamıştır.
Niye gelmiyorlar lan sen?
Ne bileyim. Kaan diyor ki sikiyorum diyor.
Ay atıyorum kanepe.
Ben kimse bir şey demiyorum.
Al ama Frog'u tek elinde öldüreceğime inanıyorum bak. Sağ elle. Sola gerek yok.
Oğlum ya.
Şeyi açtılar ha. Atölyede biri var. Şu duvar açıldı.
Yalandan öpmek ha en sevdiğim. Ta oynaman lazım.
Aha bu odada biri var. Kapıda, tam kapıda ta.
Ha biliyorum ya. Ya yukarı var biliyorum.
Kaan dikkat dikkat, sol vurabilir. Ya orası beni vuruyor.
Solun var, sağın var, her yerin var şu an.
İnşallah biri kapkan yer ya artık. Oğlum kapkanlar çok solid attım, biri yesin ya.
Lan pusmaya oyna. Nasıl öttü gördün mü?
Sağda, onun o delikten çıksan mı Kaan, sağdaki delikten?
İkisini aynı yere
Helal lan.
Oy.
Sağdaki delikten çık, sağ delikten delikten. Ha gördün mü, kafam mı?
Nerede lan?
Lan oğlum çocuğu paniklettirme. İki kişi var Kaan.
Kaan vuracak onu, Kaan vuracak.
Bir de solunda.
Kaan'ı bilmiyorlar. Kaan vurdu bizi.
Legion öldü White Stairs'taki.
Kaan koş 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 koş. Onun sikeyim, nasıl fark ettin oğlum?
Az daha var ya.
Aa.
Kaan merdivende drone'una bakıyorum, buraya gelmez. Sola dolandı Kaan.
Can
Aa.
Ay.
Alsın, niye öyle? Ciddi oynasan var ya. Daha vuracaksın yani sen de.
Ya kardeşim ciddi.
Daha ciddi oynasan iyi oynayacaksın da kanka neyse.
Kanka bilgisayarım olsa oynayacağım da.
Kanka şu puanı ben bir alayım.
Bilgisayarım olsa oynayacağım.
<laughs>
<laughs>
Bir tane alt kat. Hayır alt kat değil, giriş kanka, giriş giriş. Hadi işte abi. Giriş ha, duyuyorum bak.
Bu kim şapkalı beyefendi biri geldi ya.
Anlıyorum.
Warden'mış beyler.
Adamın dönüşe bak.
Kırıyorum pencereyi.
Sen nasıl kırıyorsun oğlum? Ben kıracaktım.
Yat yat ooo.
Power, Power Pop gibi.
Reyne'yi yakıyor gerizekalı oğlum. Lan öldürüyor Reyne'yi. Mal öldürdü Reyne'yi.
Uşak.
<laughs>
Niye patlatıyorsun amına koyayım?
Yerine de gelecek, çıkın oradan.
Öyle hiçbir şey yok.
Alarm, alarm var, alarm. Alarm attım ben.
Hiçbir şey yok bu arada. Hiçbir şey yok.
Patlatırım gider vallahi. C dört var arkanızda.
Thatcher attı adam.
Oğlum adamlar şu içeri bomba atsa var ya ne güzel olur ya.
Sen sen beni...
Reyna de ölür, herkes ölür amına.
İşte onu yapamıyorlar, anladın mı? Olay o. Drone falan gelecek. Onları kırsanız Samet. Bakacak.
Siz ayağa kalkmıyorum bak. Vururum sizi.
Yok kalkmıyorsun.
<laughs> Saklandı lan orada adam. <laughs> Kaan'mış bu.
Ne oluyor?
Lan bir şey atıyor bile.
Ben savunuyorum. Sağ kapıyı sürekli savunuyorum.
Ha bir tane daha var ki amına koyayım.
Ah be.
Lan oğlum öbür taraftan vurdu oç ya.
Vurdum gitti.
Buradan çıkmamız lazım arkadaşlar artık.
Yo yo <laughs> sıkıntı yok. Abi her sıra sıra kalkın.
Yok sıkıntı yok.
Kalkacak kişi söylesin sıksın.
Ben Tamam ben kalkmıyorum.
Kalk kalk.
Aa orada orada orada.
Tamam bayla.
Aa.
Sıra sende ta çık.
Helal.
Aa.
Yeah.
Helal Cyber.
Aa, burada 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 Melis'i burada. Last burada.
Drone'um var, beklersen getiririm.
Pingim ping. Mertcan sağın sağın sağın. Sağ kapı sağ kapı. Arkan lan. Mertcan arkan arkan.
Bekle biraz sakin ol.
Mertcan arkan.
Arka geldi ya.
Aa.
Nomad var tabi benim oda.
Bu el oynadı ya.
Oğlum üç sıfır değil mi durum ya? Allah kahretsin ya.
Ha, bu aynı adam mı? Evet kanka, adam C pikli falan yapıyor, böyle bir şeyler yapıyor.
Evet evet.
Ace. Ay.
Arka aqua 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 aqua.
Adam cama taradı kanka, ben öldüm rastgele.
Oyna ya bunu bekleyeceğine kadar.
Kanka burada ben dur.
Şöyle iyi piklersen alırsın. Mal refleks ver.
Oldu işte oğlum.
Ne refleks ama daha ne yapmam bekliyor ki şu an adamı?
Sana <laughs> yerde, yerde sıkacağım diye ölüyorsun.
Dörde bas şurada. Şöyle özümü bas artık.
Amına koyayım. Sen niye konuş? Ben ne yaptım oğlum? Yanlış bir şey mi yaptım amına koyayım?
Aa merdiven.
Yerdeki niye sıkmaya çalışıyorsun oğlum? Hmm, Sana ne zararı vardı?
Kanka onun ne olduğunu anlamadım ki. Ona sıktım.
İşte o yüzden ona gülüyorum. Aa!
<laughs> Oha amına koyayım.
Nomad versus kayıt.
Kürt kal.
Site'de orospu çocuğu ya.
Oy.
Oy,